Doğuş Bayramı'na hazırlık güncesinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Senem Ekener. Şimdiye kadar Mesih'in hikayesine onun doğumundan çok önceki yüzyıllara dönerek baktık. Bu dünyaya gelme sebebi, soyu, doğumu, ismi, görevi Tanrı tarafından İsrail halkına çok önceden bildirilmişti. Bu bölümde ise artık tüm vaatlerin gerçekleşeceği zamana doğru ilerliyoruz. Yeşaya peygamberin yazılarında bahsedilen kız, yaratılıştaki o kadın Meryem olarak capcanlı karşımızdadır artık. O gün Meryem için belki çok sıradan başlar ama aynı sıradanlıkla devam etmez. Anın mucizesi daha başta melekle yüz yüze geldiği zamanda başlar. Henüz neye uğradığını şaşıran genç kız, kendisiyle konuşanın kimliğini anlamaya çalışırken sarsıcı bir haberle karşı karşıya kalır. Kutsal ruhtan gebe kalacağı haberiyle. Korku ve tedirginlik içinde olan genç kız, kendisine verilen bu haberin detaylarını öğrendikçe daha da şaşırır ve irkilir. Olanları kendi içinde sindirmeye çalışırken henüz evlenmediği bir adama hamile olduğunu nasıl söyleyeceğinin derdi bir yanda, söylediğinde başına geleceklerin korkusu da diğer bir yandadır. Ailesine, çevresine, geleneklere, göreneklere, her şeye bir anda yıldırım çarpmış etkisi yaratacak bir haber düşer tam da hayatının ortasına. Ama bunların ötesinde Meryem'in itaatiyle karşılaşırız.
Elizabeth'in hamileliğinin altıncı ayında Tanrı, Melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente, Davut'un soyundan Yusuf adındaki adamla nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı Meryem'di. Onun yanına giren melek, "Selam ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız, Rab seninledir" dedi. Söylenenlere çok şaşıran Meryem, bu selamın ne anlama gelebileceğini düşünmeye başladı. Ama melek ona, "Korkma Meryem" dedi. "Sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. O büyük olacak. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek, egemenliğinin sonu gelmeyecektir." Meryem meleğe, "Bu nasıl olur, ben erkeğe varmadım ki" dedi. Melek ona şöyle yanıt verdi. "Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak.
Bunun için doğacak olana kutsal, Tanrı oğlu denecek. Bak, senin akrabalarından Elizabeth de yaşlılığında bir oğula gebe kaldı. Kısır bilinen bu kadın şimdi altıncı ayındadır. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ben Rabbin kuluyum dedi Meryem. Bana dediğin gibi olsun. Bundan sonra melek onun yanından ayrıldı.
Bugünkü kutsal kitap ayetlerini yeniden, tek başınızayken bir daha okuyun. Kendinizi Meryem'in yerine koymaya çalışın. Neler hissetmiş olabileceği konusunda düşünün. Önünde uzanan zamanda nelerden korkmuş, nelerden çekinmiş olursa olsun, Rab'be olan güvenini ve itaatini hatırlayın. Ona bu cesareti veren Rabbi siz de yüreğinizde yüceltin. Hiç beklemediğiniz bir anda hayatınızın ortasına bomba gibi düşen bir haber aldınız mı? Bu haberle ne yaptınız? Rab bu haberin neresindeydi ve hayatınızda bununla ilgili neler yaptı? Bir sonraki bölümde buluşuncaya dek şimdilik esen kalın.